Merhabalar arkadaşlar. 8 günde kimya TYT kampın 3. günündeyiz. Bugün arkadaşlar yine çok önemli bir konu olan kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine başlayacağız. 5 arkadaşlar videoda tamamlayacağız kimyasal türler arası etkileşimler ünitesini arkadaşlar. Her sene mutlaka yine atom ve periyodik cetvel gibi sorunun geldiğini unutmayalım arkadaşlar. Evet, hemen başlıyoruz. İlk bölümümüz kimyasal türler, kimyasal türler arası etkileşim tanımlarını tanımak. Kimyasal tür nedir? Önce onunla başlamış. Kimyasal tür maddenin özelliklerini taşıyan atom, molekül, iyon gibi 3 tane kimyasal türden bahsedeceğiz. Atom, molekül ya da iyon gibi en küçük yapı taşlarına kimyasal tür denir. Pozitif ve negatif iyonlar, atomlar, moleküller birer kimyasal türdür. Çevremizde gördüğümüz veya göremediğimiz her madde mutlaka kimyasal tür içerir. Günlük hayatta yaygın olarak gördüğümüz altın, yemek tuzu, uçan balon gibi yapıların içerisinde nedir? Kimyasal türler barındırmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Peki atom nedir? Atom bir elementin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük birimine atom denir. Atomlar kimyasal veya fiziksel yöntemlerle parçalanamazlar. Ancak nükleer yöntemlerle çekirdeklerini ne yapabiliriz arkadaşlar? Nükleer yollarla, radyoaktif yollarla parçalayabiliriz. Proton, nötron ve elektron gibi taneciklerden oluşurlar. Bazı elementler doğada atomlar halinde bulunurlar. İşte metaller bu şekildedir. Soy gazlar bu şekildedir. Doğada tek atomlu halde bulundukları için bunlara monoatomik elementler de denir. Yani bir elementin tüm özelliklerini gösteren, fiziksel ve kimyasal özellik gösteren en küçük parçası periyodik cetvelde 118 tane atom vardır arkadaşlar. Sembollerle gösterilir elementler. Molekül dediğimiz zaman aynı ya da farklı tür atomların kimyasal tepkime sonucu oluşan kimyasal türleri molekül denir. Doğada birçok element moleküler yapıda bulunabilir. Bu bir moleküldeki aynı element atomları işte O2, N2, Cl gibi veya farklı elementin atomları HCl, NO, CH4 bulunabilir. İkiden fazla element atomundan oluşan O3, P4, S8, CH4 gibi moleküllere çok atomlu poliatomik moleküller denir. F2, H2, CO gibi iki atomlu moleküllere iki atomlu diatomik, O3, CO2 gibi 3 atomlu da 3 atomlu triatomik moleküller denir arkadaşlar. 3 ve 3'ten fazlası poliatomik olarak geçiyor arkadaşlar. Burada molekül kavramını aynı ya da farklı tür atomlardan olacak ve ametal atomlarından oluştuğunu şimdiden vurgu yapayım arkadaşlar. Molekül kavramı kovalent bileşikler için kullanacak. Kovalent bağla bağlanmış maddeler için kullanacak. Kesinlikle ve kesinlikle iyonik yapılara biz molekül demeyeceğiz. Bunu ÖSYM çok arkadaşlar sıklıkla sordu ve önem veriyor. Önemli bir bilgidir. İyonik bileşikler molekül değildir. Kovalent bileşikler, kovalent bağla bağlanmış yapılar moleküldür. Bu söylemim arkadaşlar çok önemlidir. Molekülü tanıdığımıza göre arkadaşlar iyona geçelim. İyon pozitif veya negatif atom ya da atom gruplarına iyon denir. İşte sodyum artı 1, magnezyum artı 1, NH4 artı gibi pozitif iyonlara katyon. Klor eksi 1, S eksi 2 gibi negatif yüklü iyonlar ise anyon denir. Siyanür eksi 1, işte hidronyum ve sülfit gibi arkadaşlar birden fazla atom bulunan iyonlara özel bir isim veriliyor. Kök deniyor arkadaşlar.
Sodyum klorür, potasyum iyodür, magnezyum florür gibi iyonik bileşikler birden fazla atom içermelerine rağmen en küçük birimleri molekül değil, bakın vurgu yapmış, molekül değil birim hücredir. Birim hücreler bir araya gelerek iyonik kristalleri meydana gelir. Yani iyonik bağlı bileşikler moleküllerden oluşmaz arkadaşlar. Birim hücrelerden oluşur. Bu kavrama lütfen dikkat ediniz. Bir de aslında kazanım dışı olan bir kimyasal tür daha var. Ondan bahsetmiş. Atom, molekül ve iyon dışında radikal adı verilen kimyasal türler var. Eşleşmemiş elektron bulan yüksek enerjili kararsız yapılardır. Bunlar arkadaşlar kazanım dışıdır. Bunu da ekstra olarak söylemiş. Peki kimyasal türler arası etkileşimleri sınıflandıralım. Kimyasal türler arası etkileşimleri arkadaşlar birbirinden ayırmak için gereken bağ enerjisi yaklaşık olarak 40 kilojül bölü mol veya daha yüksekse bu türler arasındaki etkileşim güçlü etkileşim. Yani kimyasal bağ olarak. Bağ enerjisi yaklaşık 40 kilojül bölü molden daha az ise bu tür etkileşimlerde zayıf etkileşim denir. Aslında biz arkadaşlar kimyasal türler arasındaki etkileşimi ikiye ayırıyoruz. İşte bağlanan türlere göre şöyle yapıyoruz. Bu bağlanan türler atomlar arasında mı yoksa moleküller arasında mı? Bu soruyu soruyoruz. Kimyasal türlerden atomlar arası, moleküller arası mı? Eğer atomlar arasındaysa arkadaşlar buna güçlü etkileşim diyoruz. Moleküller arasındaysa zayıf etkileşim. Yani işte hidrojen atomuyla oksijen atomu arasında güçlü etkileşim vardır. Aslında atomlar arası iyonik bağlı bileşiklerde iyonlar arasında diyebiliriz bu. Sodyum artı bir iyonuyla işte klor eksi bir iyonuyla nedir? Bu da bir güçlü etkileşimdir. Demir atomuyla demir atomu arasında güçlü etkileşim. Burada bir istisna var arkadaşlar. O istisnayı da hemen vereyim. Atomlar arasında olmasına rağmen zayıf olan bir etkileşim var. O da soy gazlar. Soy gaz atomlar arasındaki etkileşim atomlar arasında olmasına rağmen kendisi bir zayıf etkileşimdir. Buna dikkat ediyoruz. Moleküller arası etkileşimse arkadaşlar, moleküller arası etkileşimse burada bir sıkıntı yok. Tüm moleküller mesela azot monoksitle azot monoksit arasında, ne bileyim işte CH4 ile CH4 arasında farklı moleküller de olabilir. İşte suyla NH3 arasında gibi. Tüm moleküller arasındaki etkileşimler zayıf etkileşimdir. Bunu da söyleyebiliriz. İkinci olarak arkadaşlar bağın sağlamlığına göre de işte yukarıdaki mantıkla gidebiliriz. Yani burada bağı ayırmak için verilmesi gereken enerji 40 kilojül bölü molden yüksekse güçlü, 40 kilojül bölü molden düşükse zayıf etkileşim olarak söylenebilir. Bakın buradaki olayları bir inceleyelim. Mesela işte metil alkol gazını sıvıya geçmiş. Hal değişimi olmuş arkadaşlar. Enerji 40 kilojül bölü molden daha düşük açığa çıkan enerji. O yüzden bu bir zayıf etkileşimdir. Yine burada dikkat etmemiz gereken istisna durum burada arkadaşlar. Su gazdan sıvıya dönüşmüş ve enerji değeri 40'ın üzerinde ama zayıf demiş. Aslında bizim yaklaşım tarzımız şöyle olması lazım arkadaşlar. Yani burada kimyasal türler arası etkileşimlerde tepkime türünde yazdığı zaman maddenin sadece fiziksel hali değişmişse, enerji 40'ın üzerinde olsa dahi bu bir zayıf etkileşimdir. Çünkü moleküller arasındaki bağlar kopuyor. Şöyle düşünün. Mesela su molekülünde arkadaşlar, su molekülünde bir mol su molekülünün içerisinde milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca su molekülü vardır. Bunu mol konusunda göreceğiz.
Şimdi mesela ben şuraya kaç tane çizeyim? 4 tane su molekülü çizdim ki çok az sayıda çizdim aslında. Ben mesela H2O katıdan H2O sıvıya geçirdiğim zaman ben bunu erittiğim zaman şu molekül arasındaki bağı kırıyorum arkadaşlar. Bir kısmını kırıyorum. Devam ediyorum. H2O gaza geçiriyorum. Bu sefer kalan tüm molekül arasındaki bağlar da kırılıyor. Kaç tane molekül arası bağ varsa hepsi kırılıyor arkadaşlar. Gaza geçti. Şimdi gazdan sonra ben enerji vermeye devam edersem bu artık molekül arasında bağ kalmadığı için atomlar arasındaki bağlar kırılmaya başlanıyor. Yani bu sefer oksijenle hidrojen arasındaki bağlar kırılıyor. O zaman güçlü etkileşimler kırılmış oluyor. Yani moleküller arasındaki etkileşimler zayıf, atomlar arasındaki güçlü etkileşimdir. Ve biz moleküller arasındaki bağları kırarsak fiziksel değişime gerçekleşecek. Eğer atomlar arasındaki bağı kırarsak nedir? Kimyasal değişime gerçekleşecek. Ünitenin en sonunda bunlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. O yüzden bu özel bir durumdur. Burada gazdan sıvıya dönmesi hal değişimidir. Enerji 40'ın üzerinde olsa dahi zayıftır bu. Burada bakın arkadaşlar magnezyum oksit iyonlarına ayrışmış ve 3850 gibi çok yüksek bir enerji vermesi zaten bunun güçlü etkileşim olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde bakın iki tane atomdan bir tane molekül oluşmuş arkadaşlar. 151 kilojül enerji açığa çıkmış, güçlü etkileşim olduğunu söylüyor. Burada su istisnasına dikkat ediyoruz. Bunun dışında arkadaşlar ayırmak çok zor da değildir etkileşimleri. Peki geçelim hemen. Şimdi biz neleri göreceğiz arkadaşlar? Kimyasal türler arası etkileşim ikiye ayrılır. Güçlü etkileşimler, zayıf etkileşim. Güçlü etkileşim olarak iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ tanıyacağız. Zayıf etkileşimleri kendi içinde ikiye ayıracağız. Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere. Van der Waals kendi içinde dipol dipol, iyon dipol, dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol, indüklenmiş indüklenmiş, yani London kuvvetlerinden bahsedeceğiz. Ünitenin arkadaşlar kalan bölümü bunları açıklamakla geçecek. Peki hemen o zaman sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki maddenin hangisinin kimyasal türü diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar. NH3 moleküldür. OF2 molekül. Birden fazla atomdan oluşan yapılar molekül. Cl2 bakın iki atomlu molekül. Element molekülü. OF2 bileşik molekülü. NH3 bileşik molekülü. SO3 bileşik molekülü. Ama C küçük O arkadaşlar bir nedir? Kobaltın semboldür. O yüzden bu bir atomdur arkadaşlar. Diğerleri molekülken C şıkkındaki atomdur. Peki hemen geçtim ikinci sorumuza. Yukarıdaki taneciklerin kimyasal türleriyle eşleştirmeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiş diyor arkadaşlar. Bakır bir atomdur. HCl bir moleküldür, bileşik moleküldür. CrO4-2 iyonu da arkadaşlar bir anyondur. Bir köktür. İyondur ama sonuçta eksi yüklü iyon anyondur. Onu da söyleyeyim. 1 Ceyhan, 2 Adana, 3 Bursa, cevap 5. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal türler arası etkileşimlerden değildir? Kimyasal türler arası etkileşimlerden hangisi değil diye soruyor arkadaşlar. Dipol dipol etkileşimi zayıf etkileşimlerden, metalik bağ güçlü etkileşimlerden, hidrojen bağı zayıf etkileşimlerden, London zayıf etkileşim ama ametalik bağ arkadaşlar Metal, ametal, ametalik bağ, kovalent bağdan bahsediyor herhalde. Yani ametal atomlar arasında oluşan bağ kovalent bağdır. Ama burada böyle bir bağ hani türü de yoktur. Yani direkt burada kovalent bağ deseydi tamam bunda kimyasal türler arası etkileşim derdik ama ametalik bağ diye bir bağ türü yoktur arkadaşlar. Böyle bir bağdan bahsedemeyiz. Açıklamasına bakmak istiyorum. Nasıl açıklamış? Ametalik bağ adında herhangi bir etkileşim türü yok. Evet, bu şekilde açıklamış. Ametalik bağ diye bir bağ yok arkadaşlar. Peki hemen diğer sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda diyor ki yukarıdaki tepkime ile ilgili demiş hangileri doğrudur? H2O sıvı enerji almış hidrojene ve oksijene. Yani molekülü arkadaşlar iki tane ayrı moleküle ayırmış. Daha doğrusu atomlarını ayırmış daha doğrusu aradaki bağı kırarak. O yüzden bu bir güçlü etkileşimdir. O yüzden Q1 değeri 40 kilojül bölü molden küçüktür ifadesi yanlış olur. Çünkü şu anda su molekülü farklı iki moleküle dönüşmüş. Kimyasal özelliği değişmiş arkadaşlar. O yüzden güçlü etkileşimler kırılmış. Hidrojenle oksijen arasındaki bağ kırılmıştır. Ürün ve girenlerin kimyasal türü aynıdır. Evet, molekül girmiş, molekül molekül çıkmış. Yani sonuçta bunda bir sıkıntı yok. Tepkimede sadece güçlü etkileşimler kopmuştur. Aslında konuyu anlatırken de söyledim. Önce enerji verirseniz arkadaşlar sıvıdan gaza geçecek bu H2O. Sıvıdan gaza geçerken zayıf etkileşimler kopacak. Daha sonra arkadaşlar zayıf etkileşimler bittikten sonra verilen enerji atomlar arasındaki bağı kıracağı için güçlü etkileşim. Sadece kelimesinden dolayı yanlıştır arkadaşlar. Önce H2O sıvısıyla H2O sıvısı arasındaki zayıf etkileşimler, bu hidrojen bağı olarak karşımıza çıkacak. Hidrojen bağları kırılacak. Ondan sonra nedir? Kovalent bağ kırılacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız yalnız 2 olacak diyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar 3. günün ilk videosunu bitirdik. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.